Yazmamışlar büyük ihtimal.
Bodrum'da zabıta olduğu iddia edilen motosiklet sürücüsü aynı istikamete giden başka bir motosiklete kasten çarparak kaza yapmasına sebep oldu. Kaza dün sabah saatlerinde Turgutreis Bodrum Karayolu'nda meydana geldi. Turgutreis istikametine giden ve zabıta olduğu iddia edilen motosiklet sürücüsü aynı istikamete giden başka bir motosiklet sürücüsüyle sürtüşme yaşadı. Zabıta, Ortakent Mezarlığı önünden geçtikleri sırada daha büyük olan motosikletiyle sürtüşme yaşadığı motosikletliye kasten çarptı. Devrilen motosikletin sürücüsü hafif şekilde yaralandı. O anlar aynı istikamete giden bir aracın kamerasına yansıdı. Zabıta şahsın çarptıktan sonra bir süre yoluna devam ettiği, daha sonra motosikletini sağa çektiği görüldü. Yaralanan motosiklet sürücüsünün Yalıkavak Polis Merkezi Amirliği'ne giderek şikayetçi olduğu öğrenildi.